Herkese selam arkadaşlar, selam kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapıyoruz. Bugün Hull City kariyerimizin üçüncü bölümündeyiz. Ee, yanlış bilmiyorsam Perşembe, Cuma ve e, hafta sonu video atmadık. Hafta içleri video atmaya çalışacağım. Her gün video atmaya da çalışacağım ama dediğim gibi hafta içleri daha fazla video atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz en son lige çok güzel başlamıştık. Bir Norwich City ile beraber kalmıştık. Ondan sonraki diğer bütün maçlarımızı kazandık. Bugün Sunderland, Leicester, Coventry üç maç yapacağız. Dediğim gibi her bölüm üç maç yapmaya çalışıyoruz. Yanlış bilmiyorsam zaten maç gününde bırakmıştık diye hatırlıyorum. Evet, maç gününde bırakmıştık ve geçen bölüm birkaç tane güzel transferler yapmıştık. Hani burada niye gözükmüyor onu anlamadım ama bu yıl kimler almıştık şöyle gösterelim. Bayağı kiralık aldık. Ama Thomas Van den Belt'i de kiralamıştık en son. Yanlış bilmiyorsam İsmail Yüksek'i aldık. Paramızla başka ben başka oyuncu almamıştık. Caceres diye bir stoper almıştık. Aynen Stefan Caceres. Sebastian Caceres, özür diliyorum. Hızlıca ilk maçımıza geçelim. Şöyle hemen başlayalım. Sunderland'e karşı kazanmak istiyoruz. Şöyle oyunun sesini hemen kapatayım. Özür diliyorum. Şöyle hemen oyun sesini kapattım. Umarım kazanırız. Yani dediğim gibi Hull City ile alabileceğimiz bütün kupaları almaya çalışıyoruz. Ve kısa dönem içinde bir de Fenerbahçe kariyerine başlamak istiyorum. Aktif kadroyla, şu anki Fenerbahçe kadrosuyla. Sofyan Amrabat ve Maxim tarzı oyuncularla. Sadece Sofyan Amrabat olmayacak kadroda çünkü Amrabat kiralık olduğu için Manchester United'da o gelmiyor. Belki bir dahaki sezon alırız. Ama dediğim gibi bu seneki Fenerbahçe kadrosuyla bir kariyere başlayacağım. En kısa sürede de ikisini bir arada götüreceğiz. Siz merak etmeyin. Roberts, Ba, Onion, Roberts, Pembele, Roberts, Aouchiche. Top dışarı gitti. Carabao Cup'ta tur atlamak istiyoruz. Hani şu an Championship'in lideriyle, hani aktif sezonun Championship lideriyle oynuyoruz Sunderland. Onlar da yeni sezona çok iyi başladılar ve Sunderland Till Die diye bir belgesel var. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir belgesel. Hani Sunderland'in belgeseli, hani ligden düşmeleri falan çok güzel. İzlemenizi tavsiye ederim. Şu an ismini tam söyleyemiyorum ama buraya koyarım. Çok güzel bir belgesel, izlemenizi tavsiye ederim. Netflix'ten. Yanlış bilmiyorsam. Morton. İsmail. Birçok pozisyon kaçırdık ilk yarı. Patterson. Van de Belt. Greaves. Van de Belt. Carvalho. Delap. Liam Delap. bir sıfır öne geçiyoruz. İlk yarı bitmeden son atakta bir sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel. Ya bu arada dediğim gibi hani rebootlerde gelecek birçok takımın mesela Barcelona'yı reboot edebiliriz çünkü Barcelona çok güzel bir sezon geçiriyor. Yani ben beklemediğim bir şekilde Hansi Flick'le çok güzel bir sezon geçiriyorlar. O yüzden Barcelona vesaire reboot edebiliriz. İkinci yarıya başlayalım. Değişiklik yapmayalım çünkü güzel oynuyoruz. Yani Sunderland deplasmanında benim beklediğimden kat kat daha iyi oynuyoruz. Farklı bir fikirleriniz varsa herhangi bir oyunda mobilden, bilgisayardan, P C'den falan aklınızda varsa onları da yazabilirsiniz. Avuç içi direkten döndü top. Herhangi bir oyun varsa aklınızda onları da yazabilirsiniz. N B A'de de kendi oyuncumu yaratıp kariyer açmayı planlıyorum. Onda da biraz V C kasmaya çalışıyorum. O oyuna yani N B A Arcade'de V C yatırılmıyor diye biliyorum. O yüzden oyunun kendi mekaniğini de kasmanız lazım. O yüzden orada da biraz oyuncumuzu bir anda çok hızlı bir ge-, şekilde güçlendirmek istiyorum. O yüzden de orada biraz V C hem de kendim oynamak istiyorum. On, o kariyerde gelecek N B A Rebuild'lerde yani birçok fikrim var. Siz sadece siz de aklınızda olan fikirleri yorumlara yazabilirsiniz. Roberts, Pembele ama gol yiyecek gibiyiz. Çok belliydi, çok belliydi. E çok belliyse niye önemi alamadın? Alamadık. Çünkü alabileceğimiz bir şey yok. Oyunun memo-, momentumu bu. Yani biz Jose Mourinho değiliz. Kim atalım, kim atalım? Carvalho yerine Zoro'yu atalım. Bu e, şey e, Flogin sakattı değil mi en son? Orta sahaya biz en son transfer yapacaktık. İnşallah onu da yapabiliriz. Hani orta saha eksikliğimiz çok belli. Van de Belt'i kiralamıştık ama hani bütçemiz var mı hatırlamıyorum ama bütçemiz varsa bir tane kiralık değil de kendi oyuncumuzu almak isterim. Thomas Van de Belt de çıktı. Alfie Jones mu orta saha? Tamam. Alfie Jones stoper de yanlış bilmiyorsam, o yüzden oyun kurucu orta oynamasını istemem. Lorios, Jones, Slater, Zoro, Slater, Zoro. Hazırlık paslarıyla çıkmaya çalışıyoruz. Jacob Greaves, Larios, Zoro, Zoro girdi ceza sahasına. Alfie Jones. Alfie Jones. Çok güzel geldik. Çok hani tiki taka dediğimiz Barcelona tabiriyle çok güzel sol kanadı iplik gibi oyduk. Lorios, Zoro. Geçemedik bu sefer ama Jacob Greaves, Slater, Delap, Delap. Liam Delap. Gol kralımız. Belki bir, san-, bir sonraki sezon onu bonservisini alabiliriz. Bunu çıkartalım. Ohio'yu alalım. Marquinhos girsin Abdüş'ün yerine. Orta sahaya da, orta sahaya da kim alalım, kim alalım? Giles bek oynuyor. Aa, bitmiş zaten değişikliğimiz. Tamam hocam dur ya. Eve gideceğiz ya.
üç bir güzel bir galibiyet aldık. Yani tadından yenmeyecek. Sunderland deplasmanı. Deplasmanlarda bir puana bile okeyim. Mağlubiyete asla okey değilim de zaten. Herhangi bir maçta. Ama deplasmanda özellikle beraberliğe falan okeyim. Galibiyet almamız çok güzel. Yani şöyle bir kadro derinliğine bakmak istiyorum. Ya on iki tane orta saha gözüküyor ama bunların birçoğu orta saha oynayamıyor. Hani o yüzden, yoksa yanlış görmediysem bayağı kadromuzun ileri hattıyla orta sahası bayağı güzel. Kaleci eksikliğimiz var diyor ama onu altyapıdan çıkartırız. Sağ bekte de problem yok. Yani beş tane stoper oynatabiliriz diyor ama stoperlerimiz bence çok fazla. Ya bilmiyorum, yedekleri almadığımız için olabilir ama belki bir stoper bakabiliriz. Bütçemiz yok ama kiralık almak istemiyorum. Çok fazla kiralık olur. Hani şöyle Sonermiş'ten belki bir stoper bulabiliriz hani. Şöyle bir stoperlere bakalım. Yani bilmiyorum. Neyse ki biz sonraki maçımıza geçelim. Ben o güne kadar biraz bakarım. Böyle fikstürden sonraki maçımız kime? Zor bir deplasman. Hani Championship'in en büyük şeylerinden biri. Hatta şöyle göstereyim. Sezon öncesine, sezon öncesi bakıştan. Onu nereden bakıyorduk? Sezon öncesi bakıştan lider olması beklenen bir kadın, takım. O yüzden biz Leicester maçına geçelim. Evet arkadaşlar, Leicester maçına geldik. Leicester maçından önce transfer sezonu kapandı. Bir stoperlere baktım ama o kadar iyi bir stoper bulamadım kafamda. O yüzden ben de almamaya karar verdim. Şöyle Van de Belt, Slater yine. Ya İsmail oynatmıyorlar ama İsmail hani bu takımda bence orta saha bank oynayacak. Zaten o yüzden aldık ama şu an İsmail hani orta sahada şurada sarı olduğu için oynatmıyorlar. O İsmail de oynatacaklarını ben düşünüyorum. Hala şey sakat mı? Ona bakmayı unuttum. Özür diliyorum. Şöyle sizinle hemen bir bakalım. Jegin Flogin hani ne kadar daha sakat? Durun şuradan seçilemezleri bir kapatalım izninizle. Yani ne kadar daha sakat? Hocam göstersene ya. En az bir aya yakın daha yok. Yani Flogin G G. Şöyle biz dediğimiz bir şey maçına geçelim. Şuraya atalım tekrardan. İsmail'le buraya atalım. Leicester maçı zor bir deplasman. Yani buradan puan alırsak çok çok mükemmel olur. Hem liderlik için hem de rakibimizi elemek için. Yani beraberliğe razıyım. Umarım kazanırız. Ama beraberliğe razıyız dediğim gibi. İlk on beş dakika sakin geçti. Leicester'ın bir şutu var. Bizim şutumuz yok. Pereira, Abdülfatah Issahaku, Victor Faes, Doyle, Mavididi, Mavididi, Ahamada demiştim, zor rakip. Yani umarım beraberliği yakalayabiliriz.
Umarım. İlk yarı daha şutumuz yok ama o biraz sıkıntı bizim için. James Justin, Harry Winks, Mavididi. Demek ki biz daha bu rakiplerle savaşacak güçte değiliz. Umarım evimizdeki maçları kaybetmeyiz. Çünkü daha topu ilk defa alıyoruz belki de ayağımıza. Carvalho, Delap, Hermansen. Topu ilk defa bu kadar az kullandığımızı gördüm ve çok kötü top oynadık. Marquinhos yerine direkt Zoro'yu atalım. Ya oyuncular da yorulmuş olabilir çünkü çok fazla maç yapıyoruz. Coyle yerine olmaz. Giles yerine şöyle düşünüyorum da hani alabileceğim oyuncu da yok. Yedeklerde çok fazla. Hamada bir gol bir asist yaptı. Ya şut çekemedik. O çok kötü. Ben taktiksel açıdan bir problemimiz olduğunu düşünüyorum ama şut çekemememiz gerçekten çok kötü bir problem. Yani bu taktik bize maç kazandıran taktikti ama problemi kısa süreli değil de uzun süreli çözmemiz lazım. Hani kısa bir sürede galibiyet attık diye gaza gelmememiz lazım. Morton, Slater. Çok az farkla. Yani kazanabileceğimiz kadar maç kazanmamız lazım. Kendimizi playoff'lara, belki de direkt ikinciliğe falan atmamız lazım. Bu arada Carabao Cup'ta Manchester United'la eşleştik. Hani şans, bazen kurallarda şans olması lazım. O bizde yok galiba. Dewsbury Hall. Dewsbury Hall üç oldu. Yani bir frikikten yemedik deriz. Onu da yedik. Frikikten de gol yedik. Zor bir maçtı gençler. Hani bundan ders alacak mıyız? İnşallah takım olarak alırız. Taktik değişiklikler yapmayı planlamıyorum şu an ama umarım alırız. Enzo Maresca bizi ilk mağlup eden teknik direktör oldu. Yapacak bir şey yok ama demiştim. Zor rakiplere karşı oynayacağız. Şöyle bakalım. Bir sonraki maçımız Coventry. O da zor bir rakip aslında ama Coventry maçına geçelim.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün son maçı olan Coventry maçına geldik. Milli araya girmiştik on iki günlük. Onu da geçirdik. Şöyle Ryan Slater yerine yine şey atalım. Filoc'un sakatlığını atlattı ama yine hala siz de görmüşsünüzdür. Uzun bir süre sakatlık olduğu için yine kadroya almadık. Bakalım, umarım evimizde bir galibiyetle kapatırız bölümü. İki galibiyet, bir beraberlik. Çok makul bence. O yüzden bakalım, umarım bunu başarabiliriz. Şöyle oyunun biraz hızını kısmak istiyorum. Özür dilerim. Hani oyun bana çok hızlı geliyor. O yüzden oyunun hızını biraz kısmak istiyorum. Coyle, Marquinhos, Palmer abi. Böyle de çok yavaş gençler ya. Wright, Haji Wright, Bidwell, Kelly, Van de Belt aldı ama işte orada santraforumuzun geri alıp alması lazım. Delap, Marquinhos, Coyle, Marquinhos, Marquinhos, İsmail, İsmail, İsmail Yüksek. Evimizde bir sıfır öndeyiz. İsmail'in mükemmel golü. Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. İsma- Carvalho, Delap. Ne oldu orada? Bir anda pozisyon yaşadık. Morton. Morton, Greaves, yine Wilson. Akın akın geliyoruz. Evimiz. Evimizde çok baskın bir futbol oynuyoruz. Yine korner. Arda arda üç korner aynı köşeden. Morton. Açtı. Wilson bu sefer. Çıktı ve aldı topu. Çok güzel oynuyoruz evimizde. Haji Wright, Coyle, Marquinhos, Van de Belt. Yani bu şu pas hatalarını da yapmasak çok daha iyi olacağız. Larios, İsmail çok güzel oynadı ama işte bizim oyuncularımız topu ayağına beklemek yerine biraz hareketlenirse çok güzel olacak. Hani Marquinhos orada biraz gelse çok iyi olacak. Çok güzel bir pas. Bidwell, Kelly, Larios, offside yok mu hocam? Offside, offside, offside. Hakemi gördük, offside. Ya bizim oyuncularımız biraz daha hani yerden oynasalar veyahut da hani topu daha çok kendileri almaya gitseler daha rahat oynayacak gibiler. Hadi bakalım gençler, hadi bakalım. Kornerden gol yemeyelim ya. Uzaklaştır. Uzaklaştırın be gençler be. Uzaklaştırın be. Attığımız golün aynısını yedik resmen ya. Top geri sekti, bir anda gol yedik ya. Ya gerçekten çok daha iyi oynuyoruz ama Yani yine mi ya? Abi aynısını yiyip duruyoruz gençler. Bir, bir çözüm bulun, kurbanınız olayım ya. Aynı golün aynısını, tıpkısını yedik ya. Şurada Palmer Coyle'dan sekti. Orada Marquinhos adamın yanından yürüdü. Yapmayın lütfen ya. Kurbanınız olayım ya. Ya iki dakika içinde aynı golü yedik ya. Ya şu toplara kurbanınız olayım, alın ya. Adam bir tek kişi çıktı yine bak ya. Verdi gitti yedik ya. Ya Allah belanızı vermesin gençler ya. Of of. Ya adamlardan daha çok X G'miz var. Saçma sapan iki tane gol. Hatta hepsi bence de saçma sapan da. Ya yapmayın, kurbanınız olayım ya. Ya döneceğimize inanmıyorum, inanıyorum, bilmiyorum. Hadi ya. Yani dört dört ikiye döneceğiz. Yapabileceğimiz başka bir şey yok gençler. Şuraya da Ohio'yu atacağız. Ya Herro ya Merro. Ya saçma sapan goller yiyoruz ya. yedi dakika içinde üç tane gol yemek nedir ya? Hadi gençler be. Takımı da hücuma aldık. Hadi beyler ya, bir şey gösterin takıma ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? İkinci yarı atak olmadı, Allah gerçekten belanızı versin ya. Ya Carvalho Allah yani yani Flojin gelsin, seni oynatmayabilirim belki de, orta saha oynarsın ya. Yapma hadi ya. İkinci yarı şutumuz yok. Bir veya iki tane şutumuz var ya. Abi yok artık ya. Abdüş'ü atacağım. Abdüş'ü de şöyle oynatacağım. Bir tık ileride oynatacağım. İkinci yarında oyunda atak olmadı gençler, farkındaysanız. Yani tek atak korner miydi oyundaki ikinci yarıda? Ben tükürem böyle takıma. Vallahi tükürem. Allah belanızı versin. Gerçekten Allah hepinizin belasını versin ya.
Al sağ bekimiz de gitti. Demiş ki çok kızgındı. Lan gerizekalı. Hani şey gibi nereye atıyorsun? Lan gerizekalı. Kaybettiğin maçlara bir döndü bak lan. Şuna bak. Leeds maçını yapsak Leeds maçını da kaybedeceğiz. Manchester United'la eşleştik bu arada. Leeds maçını yapsak Leeds maçında da kaybedeceğiz. Gerizekalı. Neyin mantığını konuşuyorsun sen? Aptal. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, bugün biraz sinirlendim. Hani siz de izlediniz farkındaysanız. Neyse bir sonraki bölüm çok zor maçlar var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki maçlarda, bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi bakın. Bay bay.